Merhaba sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Amatör Spor Org YouTube kanalı üzerinden yayınlanan Amatör Sporcuları Tanıyalım programındayız. İlk konuğumuz Emre Yavuz. Emre'cim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadığın için, buraya kadar geldiğin için teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Eyvallah. Emre, hemen uzatmadan programa başlayalım istiyorum.
Evet.
İlk sorumuz seni tanıyalım. Bir bize kendini tanıtır mısın Emre'ciğim?
Emre Yavuz, 28 yaşındayım. Beni herkes futbolcu Emre olarak tanır. Çünkü çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Siz de beni programınıza ilk çağırırken zaten bunu referans almışsınızdır. Çocukluğumdan beri futbol oynuyorum ama eğitimimi de aksatmadım. Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Futbol hayatıma da Bal Ligi'nde aktif olarak devam ediyorum şu an.
Emre'ciğim, biz seni zaten tanıyoruz. İzleyicilerimizin birçoğu da Gaziantep amatöründen, bölgesel amatörden aslında seni herkes tanıyor. Antep amatör futbolunun tanınmış isimlerinden birisin. Biz programımızın formatında böyle sizleri tanıtmak üzerine planladığımız bir program. Senin yakın arkadaşların birçoğu seni tanıyor aslında. Neleri sevdiğin, neleri sevmediğin gibi birçok şeyi tanıyor. Ama genç arkadaşlarımız var. Senden yaşça küçük arkadaşlarımız var. İşte futbolcu olma hayali kuran, seni idol edinen bir sürü arkadaşımız var. Onlar böyle bir tık seni tanısın diye böyle sorularla ilerleyeceğiz. Sana sorular soracağım, o cevapları alacağım.
Evet.
Basitten başlayacağız. Böyle işte en sevdiğin renk nedirden başlayalım. En sevdiğin renk nedir?
Ben çok koyu bir Galatasaray taraftarıyım. O yüzden sarı kırmızı en sevdiğim renkler.
<laughs> Sarı kırmızı.
Aynen.
Tamam. Hemen hızlı ilerleyelim. En sevdiğin sayı nedir? Bu uğurlu sayın da olabilir yani.
10 forma numaram. Her zaman giydiğim 10 numara benim uğurlu rakamımdır yani. En sevdiğim sayı 10.
Oh, tamam.
Evet.
Emre'cim, burada şimdi senin normalde işin futbol.
Evet.
Yani futbol senin için bir hobi değil aslında.
Değil.
Onun için futbol dışındaki hobin demek istemiyorum. Hobilerini merak ediyorum. İşin dışındaki, futbolun dışındaki hobilerin nelerdir?
Aynen o bilgiyi
Emre Yavuz futbol dışında neler yapıyor?
vermeseniz de futbolu saymazdım. Dediğiniz gibi hobi değil, benim mesleğim bu. Gitar çalıyorum. Bunu da yakın arkadaşlarım bile belki herkes bilmeyebilir.
Çok iyi. Ben bilmiyordum mesela.
Aynen. Gitar çalarım.
Öğrendim.
Kamp yapmayı çok seviyorum yakın arkadaşlarımla. Hobilerim bunlar yani, aklıma ilk gelenler.
Emre, bilseydim gitarı vardı. Benim de gitarım var. Getirdim çalardın yani.
Başka bir programda çalarız inşallah.
Vallahi bak çok pişman oldum.
İnşallah başka bir programda.
<laughs> Tamam. Peki Emre, hobilerin dışında bir de her insanda olan fobi dediğimiz bir muhabbet vardır.
Evet.
İşte o sevmeyi, yapmayı sevmediğin, rahatsız olduğun şey. Fobin nedir Emre?
Fobim yani biraz korkum olacak. Tuhaf biraz. Ben rüya görmekten çok görüyorum rüya. Gördüğüm rüyanın da aşırı derecede etkisi altında kalıyorum. Yani benim fobim herhalde rüya görmek. Çünkü atlatamıyorum kolay kolay gördüğüm rüyaları. Çok uzun süre etkisi üstünde devam ediyor. Rüya gördüğümde ertesi gün bir donukluk olur bende yani.
Aa, ilk defa duydum bu <laughs> rüya görme fobisi.
Benim fobim rüya görmek herhalde. Aynen. Kabus diyelim hatta.
<laughs> Teşekkür ederim Emre.
Aynen.
Hemen hızlı ilerliyorum ve en sevdiğin yemek. Emre Yavuz'un en sevdiği yemek ne?
En sevdiğim.
Görünce dayanamadı. İşte sporcu olmasına rağmen dikkat etmesi gereken, onu gördüğü zaman her şeyi bir kenara bıraktığı yemek ne?
Yani Gaziantep'te ona bir tane birinci sıraya koymak çok zor ama patlıcan yemekleri genelde. Patlıcan kebabı da birinci sırada yer alır.
<laughs> Antep'in vazgeçilmezi.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi Mersin'e gideceksin. Mersin'de de patlıcan kebabını o zaman sıklıkla arayacaksın herhalde.
Arayacağım.
<laughs>
Tantuni ile idare edeceğiz.
Tantuniyle. Peki. Emre, böyle kolay sorularla yavaş yavaş zorlaştıracağım soruları. Şimdi sana bize bugüne kadar oynadığın takımları bir sayar mısın ya? Yani hangi takımlarda oynadın? Nerede başladı? Nerede şu an?
Evet. Gaziantepspor altyapısında başladım futbola. 2007-2008 sezonuydu. 5 sene Gaziantepspor altyapısında kaldım. Profesyonel oldum. Sonra İskenderunspor'a gittim. Oradan Şanlıurfaspor'a transfer oldum. Ondan sonra bir rahatsızlık geçirip futbolu bırakmak zorunda kaldım Urfaspor'da. 3 yıl ara verdim. Araban Belediye ile amatöre döndüm ilk olarak. Sırasıyla Şehit Kamil Belediye'de oynadım. Karaköprü Belediyespor'a gittim. Ankas İstiklal'de oynadım. Urfa Belediye'ye gittim. Son olarak da Nizipspor'da oynadım.
Şimdi de Erdemli'ye transfer oldun.
Son olarak Erdemli'ye transfer oldum.
Peki, teşekkür ederim Emre'ciğim. Birçok takımda oynamışsın. Güzel de bir futbol geçmişin var. Peki bu oynadığın takımlarda mutlaka çok sevdiğin arkadaşların vardı. Ama işte eski ya da yeni takımından böyle en son oynadığın takımından da olabilir. Eski takımlardan da en çok sevdiğin takım arkadaşın kimdi yani? Mutlu olduğun, onunla birlikte geçirdiğin zaman.
Yani şimdi bu soru biraz uzun cevaplı. Arkadaşlarım izleyecek. Hepsi ben niye söylemedim diyecek.
<laughs> Değil mi?
Ben yakın arkadaşlarımla aynı takımlarda oynadım. Ankara Spor'da yani tamamen arkadaşlık duygusuyla şampiyon olmuştu o takım zaten. Yani bir tane saymam çok zor. Şöyle cevap vereyim. Fatih Solmaz, Adem Kurcelen, Ali Paşa Kısak, İrfan Gedik, Furkan Dağlı, Oğuz Öztürk, İsa Türkmen hepsi benim dışarıda yakın arkadaşlarım, beraber forma giydik onlarla.
<laughs>
Son takımdan diyelim.
Aynen.
Nizipspor'dan Burak Yıldır, Fatih Özen ikisi.
Yine çoğalıyor sayı.
İkisini koyarım ilk iki sıraya.
<laughs> İkisi. Tamam.
Çok iyi anlaştım. En iyi anlaştım ikisiydi yani. Yoksa çocukluk arkadaşlarım izledikten sonra bana küsecek.
Tamam çok. <laughs> Ama biz oynadığın takımlardaki sevdiğin takımdaki.
Onların ismini vermem lazım. Oynadık, beraber de oynadık işte onlarla, o yüzden.
<laughs>
Ankas'ta beraber oynadık hepsiyle.
Neyse. Neyse sen bir sürü isim saydın zaten.
Aynen.
Onlar bence alınmazlar. Sonuçta insanın içinde bir şeyler var.
Son cevabım Burak Yıldır, Fatih Özen. Ondan seçin.
Tamam.
Onların da birini seçemem.
Peki. Tamam, teşekkür ederim Emre'ciğim. Takım arkadaşları doğru. Bir de antrenörler var. İşte takımlarımızın başındaki antrenörlerimiz var. Senin de bugüne kadar eski takımda ya da en son takımda oynadığın, çalıştığın kulüplerdeki en çok sevdiğin antrenörün. Yani sevmek nasıl olur bilmiyorum ama yani iyi anlaştığın, çok iyi bulduğun, kendini onda rahat hissettiğin antrenör.
Yine öyle bir cevap gelecek de vermeyeyim. Tek cevap mı vereyim?
<laughs> Ya yine çok mu bu? Ama şey vardır en çok hani bir tık hepsine nazaran bir tık daha fazla diyebileceğin
Yani şimdi yani birinci sıraya Urfa Spor'daki hocamı koyabilirim.
ismi.
Raşit Çetiner hocam. <laughs> İsmini vermeden de Cesim Karalar'ı da söylemeden edemeyeceğim. <laughs> En iyi anlaştığım da Cesim Hoca'ydı. Hani Raşit Hoca'nın bende çok emeği olduğu için onu söylüyorum.
Aa, çok iyi.
Ama Cesim Hoca ile çok iyi anlaşırdık. Yani arkadaş gibiydik neredeyse.
Oynadığın maçlarda en çok etkilendiğin taraftar. Yani sen birçok takımda oynadın, birçok deplasmana gittin. Ya bu kendi takım taraftarın da olabilir, deplasmandaki gittiğin rakibin taraftarı da olabilir. Böyle etkilendiğin bir taraftar.
Adana Demirspor deplasmanı görmüştüm. Ama maçta oynamadım, kadrodaydım sadece. O yüzden buna net bir şekilde Nizipspor taraftarı diyebilirim. Çünkü içeride oynadığımız maçlarda yani baskılarını rakibe çok iyi hissettiriyorlardı. Nizipspor taraftarını birinci sıraya koyarım o konuda.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Nizip Sporlar zaten seni çok seviyorlar. Yani biz daha önceki programlarımızda da yaptığımızda senin isminin geçtiği her yerde Nizip Sporlar saldırıyorlar.
Aynen, ben de onları çok seviyorum.
Canlı yayın yapmıştık şeyde.
Evet. Sağ olsunlar.
Hatırlarsın Instagram'da. Orada ben bir bakıyorum şeyde Nizip Spor Emre abi, Nizip Spor Emre abi, Nizip Spor Emre abi.
Aynen ben. Aynen.
Nizip Spor'da, Nizip'te senin farklı bir yerin var diye düşünüyorum ya.
Aynen öyle oldu bu sezon.
Bu senin aslında iyi bir oyuncu olmandan ve karakterinden kaynaklı mı? Bunu neye bağlıyorsun bunu aslında?
Ben amatöre ilk döndüğümde, Araban'a döndüğümde bir rica üstüne dönmüştüm. Hani futbola dönmeyi düşünmüyordum aslında. Döndükten sonra Nizipspor'la her sene görüştük. En son ben Nizip'e transfer olmadan önce, bir yıl önce 3 gol attım Nizip'e. 3-3 kalmıştık maçta. <laughs> Artık bana taraftarlar yazıyor işte biz bizim için gol atmanı istiyoruz, sen üstüne işte bize atmaya başladın falan. Öyle muhabbeti dönüyordu saygı çerçevesinde. En sonunda ben dışarıya gitmedim. Nizipspor Bal Ligi'ne çıktı, bir oluşum oldu.
Evet.
Gittik oraya. Bunun en büyük sebebi oradaki kişisel performansım. Yani takımı ligde tuttuk. Başarılı bir sezon geçirdik. İçeride onların önünde hiç yenilmedik. Ben de kolumda pazubandı onları temsil ediyordum.
Evet.
Yani en büyük sebebi bu olabilir.
Anladım. Teşekkür ederim Emre. Bu müsabakalara çıkmadan önce her oyuncuda mutlaka vardır. İşte bir rutin olarak yaptığı bir hareket ya da bir davranış ya da bir şey yani. İşte buna örnek de vermiştim yani. İşte dua okumak, işte birçok
Evet.
Oyuncu dua okuyarak sahaya girer ya da tek ayağı ile basarak başta girer gibi gibi bir sürü örnek var. Senin böyle bir rutinin var mı?
Yani söylediğiniz rutinimi ben sağ ayağımla 3 adım tek ayak üstünde sekerek girerim sahaya. Birinci rutinim o. İkincisi de ortaya toplarım takımı. Dua ederiz hep beraber. Ondan sonra başlarım maça.
Aa, çok güzel.
Sürekli ettiğimiz bir dua var. Ben bütün takım arkadaşlarım bilir bu duayı. Onu yaparız. İki rutinimi de örnek olarak yazmışsınız.
Ya genel örnektir ya bu.
<laughs> Benim iki rutinim onlar aynı.
Yani ondan ben belirtmiştim.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Saha içi ve saha dışında aynı karakterde mi yoksa farklı karakterlerde misin? Bunun en bariz örneği hani Emre Belözoğlu vardır ya, saha dışında farklı bir karakterdir.
Evet.
Saha içinde çok farklı bir karakterdir. Sende de bu böyle mi? Saha içi ve saha dışında farklı karakterlere mi sahipsin?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Mesela ben dışarıda sakin bir insanım. Takım içinde arkadaşlarımla hani neşeliyimdir. Her zaman takımın neşe kaynağı olmaya çalışırım. Bugüne kadar kariyerimde çok kart da görmedim. Kırmızı kart neredeyse hiç görmedim. Saha içinde de rakibim nasıl davranırsa davransın güzel dille uyarmaya çalışırım. Dışarıda da böyle bir yapım var. Anlık sinirlerim olabiliyor nadir. İstisna bunlar ama ona katamam.
Evet, yani futbolun içinde var zaten.
Yani ben dışarıda nasılsam saha içinde öyleyim. Yenilmeyi hazmedemem ama bunu karşıya saygısızlık olarak yansıtmam. Hani hırsımı performansından çıkarmaya çalışırım. Dışarıda olduğum gibiyim diyelim.
Ha, aynen. Evet.
Çok farklı değilim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın Emre.
Rica ederim.
Aslında bunu sana değil de arkadaşlara sormak gerekiyordu.
Çevreme sorsak daha iyi olur. Aynen.
Oradaki cevaplar çok şeydir.
Belki ben yanlış cevap <laughs> vermişimdir.
Alırız ama hiç sorun değil yani. <laughs> Onlara da sorarız yani.
Olur. Olur, sıkıntı yok.
<laughs> Emre, unutamadığın bir maç var mı? Yani çok güzel bir soru bence.
Evet.
Hangi maç o maç?
İlk aklıma gelen olması lazım. Unutamadığım maç. Karaköprü Belediye'de biz 3. lige çıkmıştık o sezon. Final maçımız, yani grup finali playoff'tan önce 2-1 kazandığımız Malatya İnönü Üniversitesi maçı vardı. 1-0 geriye düşmüştük. 2-1 yendik maçı. 75-80. dakikada 2-1 öne geçiren golü ben atmıştım. Yani bütün taraftar sahaya girdi. Şampiyon olduk o golle. O maç unutamadığım maçlarda birinci sırada.
Oo, çok iyi. Peki orada yani şu an hatırlayabiliyor musun o anı?
Evet. Hatırlıyorum.
Yani bize birazcık o andan bahsedebilir misin?
Hatta videosu vardı. Benim bir Mehmet Doğan takım kaptanlarımızdan abim vardı.
Çok iyi.
Bana dedi ki ikinci yarı sen atacaksın galibiyet golümüzü dedi. Yani o benden daha emindi neredeyse. İkinci yarı oldu. İbrahim Ülüm forvet. Çok izlediğim en iyi forvetlerden biri Bal Ligi'nde. Hava topuna çıktığı zaman ben arkasına koşu yapıyordum her zaman.
Onun çıktığını gördüm. Direkt gözüm kapalı koşmaya başladım. Kafayla gol atamam normalde. Antrenmanda golüm yoktur çok kafayla. Kafayla vurdum, gol oldu. Ondan sonrası baş dönmesi gibi. Zaten herkes ailem tribünde, bütün taraftar Urfa yani yıkılmış orası. <laughs> 5 bin 10 bin kişi. Herkes üstüme koştu. Müthiş bir andı yani. Hep Instagram'da attım. Videosunu arada açıp yani aynı duyguyu yaşayabiliyorum. O aynısı olmuyor ama hissediyorum sürekli, beni duygulandırıyor.
Hissedebilirim. Teşekkür ederim Emre'cim. Çok sağ ol. Peki hani büyük ihtimalle aynı mıdır bilmiyorum ama işte o unutamadığım bir maçtan bahsettik. Gol de acaba o mu? Unutamadığın maçtaki o unutamadığın gol. İşte unutamadığın bir gol var mı diye sormak istiyorum.
Gol olarak o girer yani yine birinci sıraya.
O mu?
Aynen. O golün değeri çok farklı çünkü.
Yani çünkü aslında unutamadığın maçın olması hem gol atman hem maçın önemi, bir üst lige çıkmak beraber.
Aynen. Hepsi beraber. O gol çünkü takımı bir üst lige çıkardı. İlk defa profesyonel takım gördü, lig gördü o takım. Ondan sonra hani o kulübün tarihinde bir yer ettik. Yani şampiyonluk golünü atan oyuncu her yerde değerlidir.
Evet.
Yani benim için o gol de estetik olarak farklı goller var. Yani o golüm çok estetik olarak müthiş bir gol değil. Estetik olarak attığım çok daha güzel goller var aklıma gelecek ama hiçbiri onun yerine alamaz diye düşünüyorum. O şampiyonluk golüydü sonuçta.
Unutamadığın gole de bunu yazıyoruz o zaman.
Aynen ona aynısını ekleyelim.
Tamam, teşekkür ederim. Bize Gaziantep amatöründen örnek aldığın bir futbolcu, bir abi. Kim? Bize böyle bir örnek aldığın birisi var mı? Varsa bu kim?
Hep bir mi vereceğiz örnekleri?
Yo, birden fazlası yapabilirsin ama bir en vardır ya.
Yani oynadığım
O eni istiyorum ben.
Gaziantep'te oynadığım takımlarda birlikte oynadığım, hani bize abilik yapan Tayfun Keleş vardı, kaptanımızdı Ankas'ta. Yani yaklaşımı olsun, bizimle muhabbeti olsun çok iyiydi. Rahat hissediyorduk onun yanında. Onun dışında Kadir abi vardı, Kadir Kuzudişli. Hani o daha serttir biraz Tayfun abiye göre. Hani onu eleştireceğim yanı farklı olur ama o da böyle nasıl desem bir dik duruş için örnek alınması gereken birisi. Yani beraber oynadım, bana kaptanlık yapmış olarak bunlar geliyor aklıma direkt. Yani,
Emre, şimdi toparlamak istiyorum yavaş yavaş.
evet.
Bence keyifli oldu, güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Seni merak eden arkadaşlar için de bazı şeyler yerine oturmuş oldu. Hem de bizim aslında en büyük gayemiz bu programı yaparken de diğer programlar için de bu böyle. Antep amatörünün tarihine böyle güzel bir video bırakmak, bir belgesel ya da bir program bırakmak istiyoruz.
Evet, sayenizde gerçekten çok iyi.
Yani buradan bir aynen Emre Yavuz geçti. Kimdi bu Emre Yavuz?
Evet.
İşte bu Emre Yavuz'u biraz önce tanıdık. Onu oraya attığımız zaman bu 10 yıl sonra Emre Yavuz belki bunu açacak, çocuğuna gösterecek.
Evet. Evet.
Çocuğu izleyecek belki bunu.
Aynen.
Böyle bir şey hedefliyoruz. Onu da Bu şekilde başaracağımıza inanıyoruz ve en azından amatör futbolcularımızın da aslında sen bunun için seni tercih etmemizdeki en büyük sebep de buydu. Aslında sen tecrübeli bir isimsin. Böyle şeylere, bu tarz şeylere çok fazla ihtiyacı olmayan bir insansın aslında ama biz istiyoruz ki şu an gençlerimiz var. Senden daha yaşça küçük ama yetenekli arkadaşlar, güzel arkadaşlar. Aslında amacımız onları insanlara tanıtmak.
Evet.
Bak burada görmediğiniz kişiliği olarak, karakter olarak güzel insanlar var. Bu insanları da görün demek.
Evet.
Onun için başta seni bir gösteriyoruz insanlara. Bak Emre buradan bir geldi geçti ve şimdi Emre'nin arkasından yetişen nice Emre Yavuzlar geliyor.
Teşekkürler. Evet.
Göstermek istiyoruz.
Evet. Teşekkürler.
Şimdi senden son olarak bir böyle senden küçük genç arkadaşlara, seni idol edinenlere, sevenlere, taraftarlarına tavsiyelerin nelerdir? Bu süreçte bir futbolcu olmak isteyen arkadaşlara tavsiyelerin nelerdir?
Evet.
Yapmamasını istediğin şeyler, özellikle yapmasını istediğin şeyler nelerdir?
Öncelikle küçükken altyapıda çok zor durumda kaldığımız oldu. İşte futbolcu olabilir miyiz? Futbolcu olabilir miyiz kaygısındayken saygıyı unuttuğumuz anlar oldu. Benim geçmişte pişmanlık olarak yaşadığım ilk sırada sırf futbolcu olabilmek için işte ben oynayayım, bilmem ben ilk 11 oynamalıyım gibi triplere girdiğimiz için bazılarının kalbini kırdığımız, saygısızlık yaptığımız oldu. En büyük pişmanlığım bu. Benim birinci tavsiyem, önerim benden genç kardeşlerime, saygıyı hiçbir zaman kaybetmeyecekler. Çünkü bir insan çalışınca elbet bunun karşılığını alıyor. Saygılı olacak, çalışmasına dikkat edecek. Zaten yetenek varsa onu Allah verecek. Yani İsmail Köybaşı örneği var. Bizim Gaziantepspor altyapısındayken bizim Abdullah abimiz var. O oynuyordu. Bir şans geldi bir hafta. Oynadı. Süper Lig'de oynadı. Beşiktaş'a gitti. İşte La Liga gördü. Ne yaptı? Çalışmasını hiç bırakmadı. Örnek aldığımız bir abimizdi. Ben saygısızlığa hiç gelemem. Hani büyüğüme de saygısızlık etmem, küçüğüme de saygı duyarım. Ben sadece sevgi değil. Onların da önce iyi bir insan olmalarını tavsiye ediyorum. Zaten ondan sonra çalışınca gerisinin geleceğini düşünüyorum. Benim için birinci kural saygı yani.
Saygı temelini yatırıyoruz. Onun dışında şu an futbolcu olmak isteyen arkadaşların nasıl bir yol izlemesiyle ilgili böyle ufak tefek şeylerin var mı?
Evet.
Önerilerin var mı yani?
Yani futbol
Şunu yapmasınlar, bunu yapsınlar gibi böyle.
tabii yani kötü alışkanlıklardan uzak durmak birinci. Yani onu söylememize gerek yok. Onun dışında futbol sürekli değişiyor, gelişiyor, ayak uydurmaları lazım. Futbol konusunda cahil kalmamaları lazım.
Yani bu dönemde futbolcu olabilmek için kendilerini sürekli geliştirmeleri lazım. Sadece futbol anlamında değil, her alanda geliştirmeleri lazım. Çünkü sürekli kitap okuyan birinin futboldaki, sahadaki görüşüne dair tezler yazılmış. Yani başarılı olduğunu gösteriyor. Her alanda kendisini geliştirip antrenmanı çok fazla şekilde yapması lazım. İşte bugün bu kadar yaptım yeter yeter diye değil. Avrupa'daki insanlar 50 hafta 60 hafta maç oynuyor. Biz 20 hafta oynayıp 15 hafta dinleniyoruz. Yani bu yanlış bir şey. Çalışmanın verebileceği zarar maksimum bir yere kadardır. Ama çalışmamayı toparlayamazlar. Yani bu söylediğinize cevabım da çok çalışsınlar. Doğru olanı çalışsınlar ama. Yani bilgili kişiler vardır. Bizim de gidip akıl aldığımız insanlar var. Bu işi doğru yapan, başarılı olmuş insanlardan birebir tavsiye alarak antrenman programlarını düzenleyip kötü alışkanlıklarından uzak durarak en azından bir süre bir yerlere varıp bir şeyleri kazanıp ondan sonra onun keyfini sürmeleri lazım diye düşünüyorum. Biraz fedakarlık zamanı şu an. Bunu öneriyorum yani.
Anladım. Emre'cim çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum size.
Bizi kırmadın, buralara kadar geldiğin için, bize destek olduğun için programın ilk bölümünde yer alarak.
Estağfurullah.
Son olarak kapatmadan söylemek istediğim bir şeyler varsa onları dinlemek isteriz.
Yani söylemek istediğim, bunu işten söylüyorum. Daha önce pandemi döneminde de yapmıştınız. Hani herkes yapacak hiçbir şey yokken bir aktivite sundunuz bize. Şimdi yine öyle bir şey sunuyorsunuz. Genç kardeşlerim de ileride böyle platformlarda yer aldığında hoşlarına gidecektir. Ben teşekkür ediyorum sizin aile olarak bütün çalışanlara. Öncelikle seni başta olmak üzere. Teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Tekrardan çok teşekkürler. İlk bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Devam edeceğiz. İkinci bölümümüz, üçüncü bölümümüz böyle sadece futbolcu arkadaşlar değil. Emre örneği üzerinden gitmeyelim. Emre bir futbolcu diye işte bundan sonra futbolcu gelecek şey değil. Biz sporcu arkadaşlarımız işte voleybol, handbol, basketbol, diğer branşlardaki, bireysel branşlardaki arkadaşlarımız hepsini tekvando, judo, karate, yüzme hepsini bütün sporcularımızı burada ağırlayacağız. Tek tek onları tanıyacağız. Gaziantep Amatörü'ne tanıtmaya devam edeceğiz onları. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Kafayı vurdu. Emre Yavuz'un kafası ve gol! Gol, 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 gol! Emre Yavuz attı. Yavuz'un kafası ve gol! Gol, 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 gol! Emre Yavuz attı. Gol, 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 gol! Emre Yavuz attı.